Evet arkadaşlar. Hakan Kral bizden 5 kiloluk. Belki de 10 kilodur, bilemeyiz. Çek Hakan'ı, çek. Evet. Abi sal, sal gitsin aynen. Sal gitsin aynen. Çekiyorum abi. Dikkat et bak, hala güçlü. Hala güçlü hacı. Hala güçlü hacı, hala güçlü. O dediğin şeyi bulayım istersen.
Şuna bak enişte.
Hey yavrum.
Enişte güzel.
Geç geç, bu tarafa geç, bu tarafa geç.
Enişte.
Siktir et ipi. Neyse, yüzünü güneşe ver. Kahraman kim olduğu belli olsun.